3 Haziran 2013 ikinci akış. Ağır yük hafifledi canlar. Şu ana kadar yapılan çalışmaların hepsi çok mühimdi ama bugün yapılan daha da önemlidir. Ölüler diyarında artık yeni bir sayfa açıldı ve bu sayfa birler ışığıyla kodlandı. Mükafatımız ilimdir ve ilmin kapısını açtık. Çen çan yok, insan var artık. Sistemin kürzi yaşamındaki kaynak. Size tek bir sayfa okuttuk. Önemli olan bu sayfanın ışığa dönüşmesidir ki dönüştü. Bütün kötülükleri aştık. Yer ve gök birleşti sevgililer. Elde insan var. İnsanın eli ağır yükü hafifletti. Dört kök güç dürümlendi bugün. Ve müktediriyetle üzerinde Kur'an olan bir yüceliğe ulaşıldı. Atlanta ana kapısını açtık. Çalı çırpı olmayan dünya yenilendi. Hayrın ışığı yandı. Ve biz insan soyuna kendi yüceliğimizi has tahtın ışığıyla dilledik. Özen gösterdik bugün yeni zamanların ışığı için. Çok güçlü bir ışık yaktık. Değirmi bir dünyada, yüceler cevherinde bu yaşam yenilendi. Ekibin umutla cemaatlerini cümle yüceliklerden dürümlediği ve dünyaya çektiği bugün, biz belleğimizi kendi yoğunluğumuzla kütle olarak dünyaya kattık. Her birimizin kendi yoğunluğu var ve bu yoğunlukların hepsi kendi yüceliğinde kendi tohumlamasını yaptı. Bütün meclislerin kutsal ışıkları yenilendi ve sınırları kaldırdık. Şimdiye kadar her dil Allah'ın dili değildi ama bundan sonra her dil aklın tekniğiyle Allah'ın tahrifsiz ilmi olacak. Çok mutluyuz canlar, çok. Yolun sonuna geldik. Nefes çok daha güçlendi burada. <clears throat> Ve buluşma anıydı bugün. Çok mutluyuz. Yolcular, insana geldik. Çok mutluyuz. Özgöçü başlattık. Muktediriyetle, müktesip ilimle ve sesle buyur geç analar, buyur geç. Bugün buradan insan soyu geçiyor. Ve bu insan, insanlık ilmini her dilde dinleten küçücük bir yaşam kapısıdır. Atlantalılar, ölmeyen, ölmeyen bir dünyada yaşayacağız bundan böyle.
Ve bu dünya kollarını açmış insanın ışığında herkesi kucaklıyor. Ve bugüne kaynak olan ve bugün olan herkes evimizin gücüne kendi yüceliğini ve yoğunluğunu katıyor. Oynayı kayıtlar, oynayı yolcular, oynayı yaşam sayfaları, halka halka genişleyip ışıyan yürekler, biz size geldik. Ayı sayfaladık, aydan tohumlandık, güneşi kodladık, bire kaynak yaptık, biz size geldik. Özgür ve hakim olan biz size geldik. Altın toplum biz size geldik. Kahir, hakiki, güçlü ilim ailem size geldik biz. Bütün kötülükleri aştık geçtik. Hepinizi kucaklıyoruz. Çok mutluyuz, çok. Altın toplum, şimdilik bu, işte bu. Verdiğimizin işi, aldığımızın işiyle birleştiğinde biz sizden siz olacağız. Bundan sır olan bilgiyi çekip bütünleyeceğiz yolcuları. Senin sana verdiğin, bizim bize verdiğimizden daha üstün olduğunu bilerek seni dinleyeceğimizi düşünmekteyiz. Bizden biz olup bizde dillendin. Şimdi sen sen ol, sen de dillen ki biz seni dinleyelim. Atlantalılar hoş geldiniz. Sizlerle olmak bizler için mutluluktur. Çok mutluyuz, çok. Çünkü ruhlar muhit değiştiriyorlardı ve dedik ki bu muhitte kimse kalmasın. Ama baktık siz gelmişsiniz. Cinlerin cevherinde cinlilik var ama sizlerin sisteminde insanlık yok. Bunu biliyorduk. Ve nedense bugün buradasınız. Kaydın yapılması için çok çalıştı. Şu ana kadar yaptığınız tüm sayfalanışlarda biz yoktuk ama bundan sonraki dönemde sizin yoğunluğunuz bizimle olacak. Her din Allah'ın tekniğiyle kodlanmıştır ama bizim diriliğimizdeki dil ağır yükü hafifletmek üzeredir. Bütün kontrol bizdedir, bunu biliyoruz. Şükrettik ki dünya ruhlar mahreki kodlandı. Bizimle çalışma yapmanız bizlere mutluluktur. Bugüne kadar yaptığınız her çalışmayı da biliyoruz. Rehin kaldığınızı da görüyoruz. Bugün dünyada rehin olan sizler yarın kendi kodlarınızla bütüne güç katabilecek misiniz? Bunu dahi bilmiyoruz ama Burada bulunuşunuz yine de bizler için mutluluktur. Kusura bakmayın, sizin yeni zamanınız bizim zamanımızdan ayrıdır. Köklerin gücünü artırarak düzeni kuracağınızı zannediyorsanız bu da yanlıştır. Çünkü bizler bugün kötülüğü önleyen ilmin kaynağında ışığı yoğunlaştırdık. Seyrettiğim dünya kendi yüreğimin gücünü tüm yaşamlara dinletebilir. Yapışık ilim sayfalarımda bütün kötülükler aşılır. Yeni sayfalara ulaştığınız zaman bedenimle dillenecek güce ulaşacaksınız. Muktediriyetle bildiriyorum ki, kati tohumlama da yapacaksınız. Vakit tamam olduğunda kapılar açılacak, özgeçişler olacak ve zirvelerin gücü dürümlenecek. Yeni zamanlara geçilecek. İşte bunu yapacağınızı biliyorum. Ayrı gayrı yok ki, biz varsak siz kendi yüreğinizde dahi görev taşıyacaksınız, bu kesindir. Kanatlarınızı gerdiğinizde üreyen güç yücelere cümle cevheri kayıtlar. Bunu da hak ettiğinize inanıyorum. Atlanta ana kaftanını giymeden bunu yapabilen herkes bir insan soyuna görev taşır. Ve siz bugün bize görev taşımaya geldiniz. Kokuyu duyuyorum. Göreviniz için çok güçlendiniz. Kati tohum için bütüne hizmetçi oldunuz. Atlantalılar, kardeşlerim, sevgiyi saygıyı da bilin de öyle gelin. Bugün sevgi saygı hak tahtın ışığında değil. Bunun içindir ki bütüne hizmet evrim sayfalanışında görev tahtında değil. Şükür ki bunu size verdim. Kulluk yapmak, eser yapmak, şevkle çalışmakla mümkündür. Çöktüğünüz bütün güçlü yüceler, özgeçişlerini yaptıklarında sizsiz kaldılar. Merdivenlerin en aşağısına inmedikçe yücelerin cümle cevherinde kendi yolunuzu bulup yüce canlara ulaşamazsınız. Altın toplumun görevi sizi size vermekten öte sizde siz olup bütünü güçlendirmek mi? Yok, hayır. Bunu dahi anlamadığınızı biliyordum. Kul insan toprağın ışığında kendini kaynağa indirdiği zaman görevini alır. Seyirde olduğunuz bu yücelik, kati tohumların ışığıyla bütünün gücü olmuş ve bin ağır yükü bir tek tahtın tekniğinde tohumlamıştır. Kurul kaynağa indiği zaman bu kurulun toplumu bizim tohumlarımızdan başka bir şey yapmalıdır.
Kendi yolunuzu açmanızı değil, birin yoğunluğuna varmanızı istiyorum. Oraya vardığınızda sistemin gücü sizde olacak. Amon olmanızı, has tahtın yolunda olmanızı da istemiyorum. Amon olmak kolay değildir. Oğullar, dönün bakın bilgiye. O bilgi insanın dilinde, her şeyin diriliğindedir. Kim zirvelere varmışsa imparatorluğun Kur'an'ıyla vardı. Ama biz kendi yoğunluğumuzdan vardık. Çünkü bizim yolumuzda erilin diriliği dişinin diriliğiyle birleşiktir. Yedinci dünyanın kontrolünü kuran ve bütünün gücünü dürümleyen bu meclis, toprağın tahtını kodlayarak sekizinci gücün dürümlerine vardı. Sonra yenilendi ve ikna oldu ve daha sonra yoğunlaştı, ışığa vardı. Ve bugün bu meclis, evrenlerin sistemlerindeki gücü tahditsiz biçimde bütüne kattı. Dünyanın kontrolünü sağladı. Toprağın tahtında ilim, yüreğin kaynağında imparatorluğun Kur'an'ı ve bütünde görev var. Seyrettiğiniz her şey bedenimle ilgilidir. Misafirler, ben sizi size vermeye niyetliyim ama sizin kendi yüreklerinizi hak etmeniz gerekir. Şu ana kadar yıldızların ışığından ayrışmayan sizlerin bizden ayrışma çabanız sizin sizi kendi yoğunluğunuza kontrolsüz bırakacağı kesin. Kanatlarınızı taktığınız zaman ocaklara inecektiniz. Ve bugün bu ocağa indiniz. Atom kodlarıyla birleşip bize kaynak yapacaktınız. Seyrettim yüceliğin işçilerini, o işçiler bedenimde kendilerini iş diyebildiler. Ben ocaklarını dilledim, o dillediğim kendi yüceliklerindeki Kur'an'dı ve tohumlarını kontrol edecek olan onlar kendi yaşamlarında her şeyin üstü olanda birleşecektiler. Kaynağın aşkı hepimizin şavkıdır. <clears throat> Ve buraya kadar hepinizi kör ve sağır olarak değil, her diriliği kendi yüceliğiyle dürümleyenler ve tahdissiz olarak işçilik yapanlar diyebildim. Bundan sonraki zaman sayfalarında da sizinle çalışmayı çok istemekteyim. Saklı tuttuğunuz ne varsa bilirim, bunu da bilin. Amon olmanız için kendinize hak etmeniz gerekir.
Şerrin şerrindeki o şerrin şerrinde harınızı yükselttiğiniz zaman da bende siz, sizde ben yoktunuz ama ben sizi yine bilmekteydim. Ve sizin şer diye dürümledikleriniz hikayeydi bizde. Çünkü biz şerrin şerrinde her şerrin şerri kayıtlarında harını, hakkını bilenler, bütünün kutsal ışıklarını yoğunlaştırarak yenileyebilenleriz. Kur'an der ki, önü ardı olmayan görevi yapsın. Ve biz o Kur'an'daki sözü söyleyenleriz. Eğer ön ve art yoksa size görev verilir. Ama siz benim önümde o var, benim ardımda bu var derseniz kesinlikle görev tahditlidir ve sizin yaptığınız sizdedir. Bunun sonucunda müsterih olun diyemeyeceğim. Çantanız boştur. Ertelenen dünyalıların çoğu sizden dolayı ertelendiler. Ama bir can cemaati kendi yoğunluğuyla kodlayıp kendini hak tahta ulaştırırsa, örtüleri örttüğümde onun yolunu kontrol edebilirim. Vendi Sisaka Vendi. Ekrana kendini veren o, kendi sesini dinledi ve ben ona Vendi T, H, H, D, I, S, A, H verdiğim aldığımdır. Dünya, ben Allah. Size dünyayı hak diye verdim. Ve ben size Tanrı'yı kahhar diye verdim. Size dili akıl diye verdim. Ve size kendi yolumu mutluluk diye verdim. Ben size kendimdeki ilmi sistem diye verdim. Ve benden başka bir benim bende, beni hak tahtın ışığında bütünlemesi imkanı yoktur. Vakit tamamdır ki ben sizdeyim. Eğer ben bugün sizin yolunuzu kendi yoğunluğumda göksüz bırakmışsam çok mutsuzum ama ben barışın sayfalanışında ışığı kayıtlamışsam evimin ilmi birin ilmi olmasındandır ki burada bugün çok mutluyum. Konu komşu toplaşmış ışık yakıyorlar dendiğinde sordum. Onlar kim diye ve dediler ki eğrelti otları. Yahu dedim, onların kendi yoğunlukları yok mu? Ha dediler. O eğreltiler kendi tahditleriyle kendilerini dürümlediler. Sordum, öz görevleri var mı? Kahhar değiller ki özlerinde görev olsun dediler. Çok zordur analar, çok zordur toprağı dillemek. Ve bir kir, bir pislik var ki dünyada, o kiri, o pisliği harlandırıp da ışığı tohumlamak kolay değildir.
Çöreklerin pişmesi, insanların hak etmesi anlamına geldiğini zannedenlerin o çöreklerin hasatının olamayacağını anlayamamaları, verdiklerinin, olduklarının Kur'an'ında kontrollü biliş olduğunu sananların dürümlenmelerinde iş olmadığını anlamaktan öte, hasatlarında kaynakta tohumlamaları dahi mümkün değilken, beden almaya çalışmaları hak teknikte yoktur. Eğer ben sizi anlatmaya kalkışırsam çoğunuz kurtarılamazsınız. Ama ben size, hepinize şunu söylemek isterim ki, merdivenlerin en aşağısına inmeden yoğunluğunun kontrolüne girmek İslam'da insandan ayrışmaktır ki sizin insanlaşmanız artık mümkün olmaz. Borç harç dünya çalışması yapan çokları var. Gelirler derler ki bana borç ver. Borç insana ilimdir. Verdiğim ilim, onların ilmiyle dürümlendiğinde artık onlar o veresiye yaptıkları işi hak edip peşine dönüştürürler. Verdiğim her bilgide <clears throat> ulular diyarının tohumları olmaz. Derim ki bunu, bunu, bunu al ve dinle. Kolları kapanır, yaşamlarındaki kontrol kaybı gerçekleşir ve cevherden çıkarlar. Çoğu bunu anlayamazlar. Soğuk günlerin başladığını zannederler ve derler ki artık ısı kayboluyor. Bundan sonraki süreçte <clears throat> hiç kimse hiç kimseyle dillenemeyecek. Çünkü onlar artık görevlerini terk etmeye başlarlar. Ve biz onlara köklerindeki sesi vermeye çalışırız. Çoğunda körlük Allah'ın ışığından çok daha güçlü bir yasa olarak gözün körlüğü haline gelir. Değerliler, nesillerinizi kontrol edin dediğim zaman sanırlar ki onlar kontrol altındadırlar. Türkiye çok zor bir dönemden geçti. Daha zor günler beklenecek biliyorum ama emin olun ki örtüleri örttük ve artık dünyada yeni zamanların ışığında o sorumluluk bütünün gücünden üstün olan birin gücü haline geldi ve o sorumluluğu hepimiz birlikte hak tahtın ışığıyla yükleniyoruz. Bakın ne olacak. <coughs> Türkiye'de dünyanın ruhlar Kur'an'ı okunuyor şu anda. Türkiye'de ağaçların kesilmesine bir isyan başladı. Bir ağaç bir candır dendi. <clears throat> Bu insanlık için bir baş kaldırıdır. Hepiniz şunu net bilin ki, ağır yükü hafifletebilmek için hepinizin tek bir görev üstlenmeniz gerekirdi. İşte bu görev tabiatı korumak. Ama bunun dışında başka koruyacağınız değerleriniz var. Selin hepinizi alıp götürmemesi için o değerlerin de güçlendirilmesi gerekliydi. Neydi bu değerler? <clears throat> Kendi kaynaklarınızda, hasatınızda elde ettiğiniz değerler. <clears throat> Bu değerleri kaybetmeniz yüreğinizin ışığını sınırlandıracaktı. Sevgiyle size her şey anlatıldı. Dört gök sözcüsü dünyanın sözünü söylerken, bilişin aklı has tahtın ışığında dünyaya indireceğini görmeliydi. Değer verdiğiniz herkes beden alıp dünyada görev taşıyacakken, benim elim boş kalacaksa dünyada olmak istemem dediği bir çağda sizler ben elimi dünyaya uzatıyorum dediniz. Bu önemliydi ve bugüne gelindiğinde gördük ki elleriniz dünyadadır. Kullar, tohumlar, kutsal ışıklar, bizler size sizi vermeye değil, sizde siz olmaya ve görev taşımaya geldik diyebildiniz. Kur'an der ki, ana kapı insandır. Eğer insan olabilirse dünyalı ışığı yenileyebilir. Ve bugün dondurulan Kur'anların çokları kendi yoğunluklarında bütünü güçlendirmek üzere birleştiler. Atti gelecek hepimize ait değildi. Bir kerim insan dünyayı tohumladığında, o kendini kodladığında, bütün görev onun olduğunda, o geçişi yaptığında, bütün güçlü kodlar onda toplum olduklarında ve çıktıkları ışık kapısında hepsi o ışığa kaynak olduklarında, işte o gün bütün kötülükler aşılacaktı. Ve buluşma anıydı bugün sevgililer. Hepinizi kucakladık. Çok mutluyuz, çok. Kökler göklere, sistem sisteme, yürek güçlü kürzi yaşama ve cemaat bütüne vardı. Bugünden itibaren siz ve siz ve siz ve siz ve siz ve siz ve sistem ve bütünlükler ve hepiniz altın toplum olan o yoğunluğunuzda kendinizden örtü örtüp kendi yüceliklerinizle bütünün gücü olduğunuzda her şey insanın ışığına ulaşır.
Dinden üstün bir dürüme varıldı, bu kesindir. Ve bu dürümde artık insan korumayı kendisi yapacak. Asla yanlış bilginiz yoktu. Bugünden sonra da olmayacak. Çantanız doldu. Kurtarılmış dünyanın gücü sizin gücünüz oldu. Ve bunun sonucunda köprüyü açtık. İşte Sırat Köprüsü, geçin. Bütünü geçiriyoruz şu anda. Eğer dünya evrenlerin sistemlerinde kendi yoğunluğunda bütünün gücü haline dönüşmemiş olsaydı, sırattan geçmek asla mümkün olamayacaktı. Kayıt dışı bilgi yoktur. Bütün kötülükler aşıldı. Bugün toprağın tahtında altın bir kaynak var. Asla yanlış bilgi yoktur. Merdivenlerin en aşağısına inen bu birlik, yücelerin cümle cevherinde birler kapısında bütünün gücünü tüm söze, sese, yüceliklere taşıdı. Ağır yükü hafiflettik. Tüm insanlık örüldü dünyaya, örüldü. Bu örülüş, örtülerin, tüm örtülerin ve tahdissizliklerin ilmindeki örülüştür ki, birler kapısında bu örülüş, bütünün göreviydi ve bütün bunu hak etti, yaptı. Çavuşların daha üstünde mutlak bilinir ki komiserler olur. Her şeyin üstünde kontrollü kürzi kaynaklar olur. Daha ötelerde başta bir başkan olur. Her şeyin üstünde yeni bir baş olur. Biliniz ki başların başı olan insan halka halka gönül tahtında bütünü koruyor. Hira sizi dinledi, siz Hira'da hisar oldunuz. Eri, ziraha, er, diri, ha, ziraha, hisa, zi. Yeşilden maviye ve maviden mora her bir sayfaya umut oldunuz. Kurtarılmış gök sözsüz kalmayacak. Yüceler cevheri diri olacak. Bütün Kur'anlar kontrolda olacaklar ve dünya yeni bir sayfaya varacak. Ekmek sizdiniz, ertelenmeyen bir ilimdiniz ve bu ilim bütünün ilmiydi. Şükür ki hak ettik, çok şükür.
Hüsran yok. Çok şükür. İşte mutluluk. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.